Bayrak dikili kalacak ay yıldız yıkılmayacak bir tane bayrak dikili kalacak ay yıldız yıkılmayacak bir tane bayrak dikili kalacak ay yıldız yıkılmayacak tane bayrak dikili kalacak ay yıldız yıkılmayacak Bir tane bayrak dikili kalacak ile kafa buluyor zaman Yorgunum, bitkinim. Hatta kelimenin tam manasıyla perişanım. E fena olur. Daha geçiyor. <Dayak için. gülüyor> <laughs>